Merhaba arkadaşlar. Bugün Hello Pocket'ı açıyoruz. Çok güzel. Her şeyi. Çok malzemeleri var. Çok meraklıyım. Şimdi arka tarafında ne olacak merak ettim. Aa arkadaşlar özelliklerine bak. Bunu yapabiliyormuş. Bunlara bunlar. Bir de ne oluyor anlamadım onu. Buna bir şey diyor ama bunu da anlamadım. Aha böyle bir şey ya. Çantanı diye gösteriyor ki. Arabaları varmış. Bir de çeşitleri. <laughs> Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi bantları çıkarttık. Şimdi açıyoruz. Açtık bu tarafı. Geliyor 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 geliyor. Bekle arkadaşlar, ben bunu çıkartıp geliyorum. Arkadaşlar bu ne ya? Wow, ne güzel bu. Bak. Bu karaktere bak. Ya ne yapabiliyorlar bunlar? Esnek. Esnek bunlar, esnek. Sen buraya geç. Sen buraya geçeceksin. Şimdi seni çıkartalım. Gel. En sevdiğim karakter. Au, elim acıdı. <laughs> Ay olmadı. Bekle, ben bunu çıkartıp geliyorum. Arkadaşlar onu çıkartmaya çalışırken bu düştü. Ama bunun tatlışlığına bak. Bunun tatlışlığına bak. Ay bu çıkamadı ya. Bunları çıkartayım mı? Annesini çıkartabiliyor mu? Ee, çıktı anne. Bebek. Bebek kolay olur. Bebek kolay olur dedim. Bebek çıkamıyor. Ya bu ne ya? Bebek nerede ya? Hıp. Ay işte buradasın. Bebek nereye gitmiş ya? Uçmuş fırlamış. Bebek sen de annesiyle dur. Anne bebek bu. Ya bunun arkadaşı niye çıkmıyor? Arkadaşlar bu çıkamıyor. Sonra bütün gücüm çıktı. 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 Arkadaşlar bunlar. Bunun hiç kimsesi yok. Ama kendisi çok tatlı. İşte seni çıkartma vaktimiz geldi. Arkadaşlar ne yapacağız söyleyeyim mi? Sadece böyle yapacağız. Vay be. Böyle ölmüyor ya.